Bu telefonlarla ne mesaj veriyorlar? Onu da söyleyeyim bari.
Bu adamı araştırmaya devam ederseniz sizi sileriz diyorlar İskender.
İşlerimize bulaşmadıkları sürece demek ki başka hesapları var. Biz bir süre bu adamı kurcalamayalım. Bakalım o bize değecek mi?
Aklı varsa değmez. Acayip uyuz oldum. Gördüğüm yerde sıkacağım.
Akıllı ol İskender. Adam hemen bozdu sinirlerini.
Özlemişsindir. Merak etme, yağsız sütten. Tam sevdiğin gibi.
Kahveyi o kadar çok sevseydim Londra'da kalırdım. Cihad için Suriye'ye gitmezdim.
Sana nasıl hitap edeyim? Cihatçı Jack diye mi, Azzam diye mi?
Benim sana nasıl hitap edeceğim belli. Kafir. Kafir olarak yaşıyorsun, kafir olarak öleceksin.
Sen Londra'da okumuş, zengin bir ailenin çocuğusun. Suriye senin memleketin değil. Merak ettiğim şey, babana mı kızdın, annene mi içerledin? Yoksa Londra'da ayrımcılık yaptılar. Sen de kraliçeye küsüp de bütün bu saltanatı rahatlığı bırakıp kelle koltukta Suriye'ye savaşmaya gittin.
Sen kafir olduğun için anlamazsın. Ben şehit olmak için gittim.
Niye kaçıyordun o zaman? Kardeşlerinle birlikte içseydin şehadet şerbetini.
Bir yere kaçtığım yok. Senin gibi Batı uşakları engellemese savaşı Avrupa'nın kalbine taşımaya gidiyordum.
C I A'nin seni sınırdan beri takip ettiğinden haberin yoktu yani ha? O kadar kontrol noktasını, şehri nasıl geçip batıya ulaştın sence?
C I A beni takip etseydi sen beni alamazdın.
Bak, bu seni Yunanistan'da karşılayacak olan kardeşin. Veya seni Fransa'ya götürecek olan. Yanındaki adamı tanıyor musun? Ben sana söyleyeyim. Yanındaki adam C I A ajanı. Ben seni almasam seni Paris'e kadar takip edip oradaki hücrelerinizi tek tek tespit edecekti sayende.
Peki sen niye oyunlarını bozdun öyleyse? Yoksa sana kafir demekle hata mı ediyorum? Gizli mücahit misin yoksa?
Amerika ve Avrupa, Arapları ve Müslümanları her zaman içlerinde tümör olarak gördü. Sizleri de bulunduğunuz Avrupa ülkelerinde bir güzel doldurdular. Oradan Irak bataklığına, Suriye bataklığına gönderdiler ki topluca imha etsinler. Baktılar ülkelerinde birkaç tane hücre kaldı, çözemiyorlar. Senin gibi birkaç tanesinin de Avrupa'ya dönmesine yardım etmeye karar verdiler.
Bizden sonra sıra size gelecek. Onların deyimiyle radikal İslam'ı halledince ılımlı İslam'ı düşman olarak belirleyecekler.
Sen şimdi onu bunu bırak. Bunlar senin meselen değil. Ben seni almakla birçok kardeşini kurtarmış oldum. Karşılığında senden ülkemi emperyalistlere karşı savunmak için bilgi istiyorum. Örgütünle ilgili bir şey istemiyorum. Size silah ve lojistik destek sağlayanlar bizim olduğu kadar sizin de düşmanınız.
Silahı kimden aldığımızı öğrenmek istiyorsun.
Sadece silah değil, tıbbi malzemeler, petrol ticaretini kimlerle yaptığınız, uyuşturucuyu kimlerle piyasaya sürdüğünüz.
Çok şey istiyorsun. Bu kadar merak seni öldürür.
Efendim, Gürkan Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Bak, sorduklarıma cevap verirsen sana söz veriyorum, seni öldüreceğim.
Pek iyi bir pazarlıkçı değilsin.
Brett McGill Türkiye'ye gelmiş, seni arıyor. Bizim kurumları ayağa kaldırması an meselesi. Konuşursan seni onlara sağ vermem. C I A'nin seni konuşturması ne kadar sürer sence? Kardeşlerin hayatını riske atacak kadar mı güveniyorsun kendine?
Bizim işimiz silah sıkmak değil, silah satmak. Tatar. Bu işin aslı belli olana kadar ticareti durduralım.
Belki de istedikleri odur Turan abi. Biz duralım, bizden boşalan yere başkalarını geçirsinler.
Gevaşlı akıllıdır. Bir hafta on gün iş yapamazsak bir şey olmaz diye düşünür. Ama harbi öyle değil. Siz silahlarımı gönderemiyorsanız gönderecek birini bulurum der, masayı devirir.
Harbinin kaç sevkiyatı var?
İki gün sonra büyük bir sevkiyat var. Ondan sonra ay sonuna kadar bir şey görünmüyor.
Tatar, bu sevkiyatta ekstra dikkatli olmamız lazım.
Bu zamana kadar bizim teknemizi batıran çıkmadı Turan abi. Bundan sonra da çıkartmayız.
İskender bu iş için gerekli önlemleri alır. Sen içini rahat tut.
Abi, İdris'i getirdim.
Gelsin. Gel İdris'im gel. Gel. Otur şöyle. Seko çay ver reise. Biz de şimdi senden bahsediyorduk ha. Bak görüyor musun? İyi adam lafın üstüne geliyor.
Hayırdır, benim neyimden bahsediyordunuz?
E dediler İdris bu ara çok sıkışmış. Oğlan arabayla birine çarpmış. Para lazımmış.
Hallediyoruz çok şükür ya. Fazla bir şey lazım değil yani. Yok sağ ol. Çok sağ ol ama alamam. O kadar çok borcum var ki sana zaten.
Oldu mu şimdi kaptan ya? Ha? Paranın lafı mı olur aramızda İdris'im? Borç değil ki bu. Avans. Gelecekte yapacağımız işler için. Hem sen bana baksana. Üç beş kuruş için yeğenimi hapislerde çürütecek adam mıyım bana?
Yanlış anlama Murat. Ama ben kaçağa çıkmayacağım diye karar aldım.
Yanlış anlayacak bir şey yok ki be İdris'im. Bu senin bileceğin iş. Hem biz kimseyi zorla işe gönderecek değiliz ki. Ya senin zaten şimdi aklın karışık. Sen al bunu, yeğenimin işini hallet. Sonra konuşuruz iş meselelerini ya.